Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türkçe dersindeki ses bilgisi konusunu emojilerle veya harflerle göstereceğiz. O zaman hadi başlayalım. İlk önce ünsüz sertleşmesinden başlıyoruz. Ben hemen çiziyorum. Evet, ben çizdim. Ünsüz sertleşmesini S harfiyle gösterdim. Şimdi ünlü düşmesini çizelim. Bunu İ harfiyle göstermeyi düşünüyorum. Evet, ünlü düşmesini de çizdim. Şimdi sıra ünsüz yumuşamasında. Bunu da T harfiyle göstereceğim. Evet, ünsüz yumuşamasını da çizdim. Şimdi sıra renklendirmede ve ben renklendirdim. Böyle oldu arkadaşlar. Süsledim buraları. Bence bu çok komik oldu. Bir de bu çok komik oldu. Bu da güzel oldu. Ee, sonrasında önceden yaptığımda bu vardı. Bunu da bu sanki kulağından dumanlar çıkıyormuş gibi yapsam da çok benzemedi ama bunlar çok basit. Direkt aklıma geldi, çok komik oldu bence. Yani siz de böyle yapıp aklınızda tutabilirsiniz. Ben yap benim yaptığım gibi. Evet, görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.